Merhabalar sevgili Özgürüz Radyo dinleyicileri ve Özgürüz Radyo'nun YouTube hesabının sevgili takipçileri. Haftanın son günündeyiz. Ankara kulislerinden bugün Berat Albayrak hakkında konuşulanları aktaracağız. Malum Berat Albayrak birkaç ay önce, tırnak içerisinde söyleyelim, görevden affını istemişti. Birkaç gün bir sessizlik çökmüştü adeta. Hatta bu ülke e, pandemi döneminde bir ekonomik kriz yaşarken bu ülkenin e, Hazine ve Maliye Bakanı kim soruları bile sorulmuştu. Öte yandan merkez medya, iktidara yakın yayın yapan medya bir biçimde inanılmaz bir sessizliğe bürünmüştü. Yani Berat Albayrak istifa etti mi, etmedi mi, ettiyse nasıl etti sorularına dahi cevapları birkaç gün sonra vermişti. Ve Berat Albayrak hakkında muhalefetten en ufak bir eleştiri geldiğinde kendisini savunmaya geçen özellikle bazı gazeteler ve bazı gazeteciler ve bazı televizyon organları tamamen sessizliğe bürünmüşlerdi. Sonra Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bir açıklama yaptı ve dedi ki Berat Albayrak görevden affedilmiştir, af talebi kabul edilmiştir. O günden sonra Berat Albayrak'ı ne gören oldu ne duyan oldu. Fakat Berat Albayrak döneminde, yani Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı yaptığı dönemde yaşananlar, ortaya çıkan tablolar, özellikle yüz yirmi sekiz milyar liraya dolara e, ne oldu soruları çok ciddi bir şekilde tartışılmıştı. Yani ülkenin kasasındaki paraya ne oldu sorusu, dövizlere ne oldu sorusu çok ciddi bir şekilde tartışılmıştı. Öyle ki e, çok açık bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi bu yönlü bir kampanya başlatmıştı ve bu kampanyanın ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan şahsımı ve ailemi hedef alıyorlar demişti. Ama esas konu Cumhurbaşkanı Erdoğan burada açıklamayı yaparken Berat Albayrak'ın başarılarından bahsetmesiydi. Ve Berat Albayrak'ın başarılarından bahsedildiği andan itibaren bir anda ne istifasını gören ne ardından ya da iyi bir bakandı diye yazı yazabilen iktidara, iktidara yakın medya ve onların yazarları bir anda Berat Albayrak'ı övmeye başladılar. Dün de bugün de belki yarın da çeşitli gazetelerin çeşitli yazarları Berat Albayrak'ı öven ve e, faaliyetlerini, çalışmalarını öven ve dikkat çekicidir ki Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaptığı dönemi özellikle öven yazılar kaleme aldılar. Peki ne oldu? Yani aylardır adı dahi anılmayan Berat Albayrak'ın adı neden bir anda anılır oldu? Bunun iki nedeni olduğu belirtiliyor Ankara kulislerinde. Bir, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kabine revizyonuna hazırlandığı belirtiliyor ve bu kabine revizyonunda çeşitli bakanlıklarda değişikliklere gidileceği belirtiliyor. Hatta bu bakanlıklardan birinin koltuğuna da yine Berat Albayrak'ın oturulacağı, oturtulacağı belirtiliyor. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Berat Albayrak'tan bahsederken Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan önceki e, makamı olan yani Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı döneminde o yaptıklarını büyük bir övgüyle anlatması Ankara'da acaba Berat Albayrak yeniden Enerji Bakanlığı'nın başına mı getirilecek sorularını gündeme getirdi ve bu sorular ciddi biçimde Ankara'da tartışılır oldu. Öte yandan yine bir başka kabine içerisinde görevlendirme yapılabileceği de iddia ediliyor. A K P açısından başarılı bulunan bir isim Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun başka bir bakanlığa kaydırılacağı ve Dışişleri Bakanlığı koltuğuna Berat Albayrak'ın getirilebileceği iddia ediliyor Ankara'da. Bu ne kadar gerçekçi bir iddia bilmiyoruz ama kulisler bunları çok sık dolandırır hale gelmiş durumda. Öte yandan ola ki kabine revizyonunda e, Berat Albayrak'a yer verilmez ise malum A K P kongre sürecini tamamlıyor. Ve bu kongre süreçleri tamamlandıktan sonra A K P'nin büyük kurultayı gerçekleştirilecek ve orada yani yeniden genel başkan seçilecek. Daha doğrusu ya Cumhurbaşkanı Erdoğan seçilecek ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işaret ettiği bir isim seçilecek. Uzun süredir Türkiye'de tartışılan bir diğer iddia e, özellikle bu mevcut sistemin, yani taraflı Cumhurbaşkanlığı sisteminin e, ciddi sorunlara yol açtığı ve bu nedenle A K P'nin de tamam bu sorunların farkındayım mesajını verebilmek, verebilmek için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu e, genel başkanlık koltuğunu tırnak içerisinde söyleyecek olursak kendisinin tabiriyle e, yeterli gördüğü ama kendisine de karşı çıkmayacak bir isme devredebileceği ihtimalinden bahsediliyor. Ve burada birkaç isimden bahsediliyordu. Bu isimlerin en önemlisi elbette uzun süre özellikle Davutoğlu'ndan sonra bu koltukta oturan isim Binali Yıldırım. Binali Yıldırım'ın başbakanı da aynı zamanda ki Türkiye'nin son başbakanıydı şu an itibariyle, yeniden bu koltuğa getirilebileceği belirtiliyor. Malum Binali Yıldırım İstanbul Büyükşehir Belediyesi Belediye Başkanlığı yarışını Ekrem İmamoğlu'na karşı iki defa kaybetmişti. Öte yandan işte kulislerde dolaşan bir diğer iddia ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Berat Albayrak'ı bir biçimde işaret ederek A K P'nin kurultayında genel başkanlık koltuğuna oturtabileceği şeklinde. Tabii bu ne kadar gerçekçi, muhalefetin eleştirileri karşısında Cumhurbaşkanı Erdoğan böylesi bir yaptırıma gider mi gitmez mi tartışmaları var. Lakin belirtmekte fayda var ki bu olmasa dahi A K P'nin genel başkan yardımcılığı koltuklarından birinin kendisine verilebileceği belirtiliyor. Yani Ankara şu günlerde Berat Albayrak'ın yeniden siyasete dönüş senaryolarını konuşmaya başlamış durumda. Tabii Berat Albayrak'a bir bakanlık koltuğu mu verilir? Yoksa A K P'de bir görev verilir mi verilmez mi? Bu henüz net değil ama Piyasaların bir tepki verdiği kesin. Piyasalar Berat Albayrak'ın yeniden övülmesiyle, yeniden adının zikredilmesiyle, yeniden bir koltuk sahibi olacağının belirtilmesiyle birlikte hareketlenmiş durumda. Özellikle hem dolarda hem de euroda yukarı yönlü bir e, ivme var ve bu ivme devam ediyor. E, açıkçası Berat Albayrak hakkında gelecek açıklamaları belki siyaset kulislerinden çok piyasalar bekliyor. Yani piyasalar Berat Albayrak yeniden dönecek mi dönmeyecek mi sorularına odaklanmış durumda diyelim ve haftanın son gününde Ankara Kulisi'ni böylelikle noktalayalım. Haftaya Özgürüz Radyo'da ve YouTube hesabımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.